Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde ise spread fonksiyonuna göz atacağız. Daha doğrusu spread kullanımına göz atacağız. Bunlar Türkçe'ye çevrildiği zaman gerisi parametreleri gibi bir anlama dönüşüyor. Şöyle ki bir örnek üzerinden yaparsak daha rahat anlaşılır. Bir tane fonksiyonumuz olsun bizim. Bu topla adında bir fonksiyon olsun. Bu A ve B değerlerini alsın. Ne yapsın? Return A artı B yapsın. Daha sonra biz buraya gelip alert topla 1,5 yaptığımız zaman ekrana 6 yazmasını bekleriz, değil mi? Doğru. Şimdi ben buraya 5, 6, 7, 8, 9 gibi ifade yazmak istiyorum. Bakın sadece ne yaptı bana? Bununla bunu topladı, gerisini bıraktı. Şimdi bu spread parametresi şu işe yarıyor. Ben buraya gelip nokta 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 args yazdığım zaman artık bana buraya kaç tane değer girersem hepsinin buradan alınacağını söylüyor. Peki bu kurala göre ne yapmam gerekiyor? Let topla 0 diyelim. For let arg of args diyelim ve topla artı eşittir arg diyelim ve return topla diyelim. Bakın 36 yazdı. Şuraya bir de 10 ekleyeyim. 46 yazdı. 12 ekleyeyim. 58 yazdı. Bu şekilde devam ediyor. Bunun güzelliği bu. Şimdi burada sadece böyle hani hepsini tek seferde almak yerine şöyle de yapabiliriz. Buraya gelip şöyle bunu silelim. Get info adında bir tane fonksiyonumuz olsun ve ben buraya gelip get info Mert Buldur 30 ve yazılım tasarım mobil. Şu şekilde bir ifade kullanayım. Şimdi burada ben çalışmalar diyeyim şuna, tamam mı? Şuraya gelip console.log çalışmalar diyeyim. Şimdi burada incele diyelim, konsolumuzu açalım. Bakın çalışmalar bana hepsini döndürdü. Ama ben biliyorum ki şu 3 parametre benim çalışmalarım değil. Biri adım, diğeri soyadım, diğeri de yaşım. Tamam mı? Bunu nasıl alabilirim? Buraya şöyle bir şey yapabilirim. Ad, soyad ve yaş.
Bakın, yeniledim. Yazılım, tasarım, mobil olarak geldi artık. Yani şu 3 kısmı buradan aldı. Geri kalanlarını aktardı. Buraya ad dersem adımı yazar. Yani buradan neyi anlamamız gerekiyor? Eğer ki ben yenileyen, yani yenilenen parametreleri, daha doğrusu tekrar eden parametreler, yani yazılım, tasarım, mobil artık ne yazmak istersek en sonda olması gerekiyor. Bunu bakın en başa alırsam ne olur? Zaten bir syntax hatası verir. En sonda olması gerekiyor arkadaşlar. Alacağımız son değerler ve eklediğimiz veriler de son tarafta olması gerekiyor. Burada bahsetmemiz gereken bir de arguments değişkeni var arkadaşlar. Bu da şöyle bir şey. Gene get info diyelim. Ve daha sonra get info ne diyelim, Mert ve Buldur olsun. Bakın şu an herhangi bir şey yok, değil mi? Ben buraya bakın herhangi bir şey yazmadım. Yazmayacağım da. Ne yapacağım? Console.log arguments nokta length diyeyim bir. Bakın iki tane argüman bana gönderilmiş diyor. Yani buraya ad soyad yazmadım veya herhangi bir şey yazmadım. Direkt bu fonksiyonun içerisine bir parametre gönderdim. Bu parametreleri JavaScript'te tanımlı olan arguments değişkeniyle alabilirim. Tamam, uzunluğunu aldım. Peki değere nasıl ulaşacağım? 0 dersem bana ilk yazdığım parametreyi, 1 dersem ikinci yazdığım parametreyi çıktılar. 2 dersem bakın undefined der. Çünkü böyle bir veri göndermemişim. Bu da bence oldukça güzel bir özellik. Bunu da bilmemizde fayda var diyorum arkadaşlar ve bir sonraki derste tekrardan görüşmek üzere.